Koronavirüs konuşmaya devam ediyoruz. Şu anda hattımızda Ahu Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Sahir Ökten var. Bizlere konuyla ilgili genel bilgiler verecek. Sahir Bey merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, size de kolay gelsin. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle. Çünkü alabildiğine yoğun günler geçiriyorsunuz. Bütün dünya gibi Türk halkı da gerçekten müteşekkir sağlık çalışanlarına.
Evet.
Gerçekten yoğun bir tempoyla çalışıyorsunuz. Tekrardan katıldığınız için teşekkür ederim. Bu yoğunlukta zaman ayırdınız bize.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bu vesileyle e, sağlık çalışanların tekrar e, ait oldukları yere gelmelerini, yani toplumda değerli bir hale gelmelerini e, ben de önemsiyorum. Herhalde bu e, işlerden tamamen kurtulduğumuz ve e, az badireyle atlattığımız zaman e, sağlık çalışanlarla ilgili algıyı da en azından layık olduğu yere getirecektir diye düşünüyorum bu musibetin.
İnşallah efendim. Sizler nasılsınız? Sizler iyi misiniz?
Valla şu anda sağlık personelleri cephedeki asker biliyorsunuz.
Evet, şu an
Ee, biz iyiyiz şu anda, kondisyonumuz da iyi, enerjimiz de iyi. Umarım bu e, travmadan mümkün olduğu kadar az bir badireyle atlatırız diye düşünüyoruz.
umarım inşallah. Peki salgın büyük bir hızla yayılırken siz hastanede nasıl bir çalışma düzeni e, yaptınız? Nasıl bir çalışma düzeni var şu an hastanenizde?
Şimdi bakın, e, bu salgının Türkiye'ye girişiyle beraber tüm hastaneler kendi pandemi planlarını yapmaya başladı.
Evet.
Biliyorsunuz İl Sağlık e, e, İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde, valinin başkanlığında illerde pandemi kurulları kuruldu.
Evet.
Ve biz de bir anlamda o pandemi kurullarının e, talimatları doğrultusunda onların emirleri altına girdik.
Evet.
E, hepimizin bildiği üzere rutin hastane hizmetlerini bir anlamda e, bıraktık. Artık rutin yaptığımız, bildiğimiz, alışageldiğimiz hastane hizmetleri, işte doğum gibi, e, günlük ameliyatlar gibi, günlük hastayla ilgili yaptığımız işleri bıraktık. E, onun yerine e, pandemi gündemli e, bir organizasyon içerisine girdik.
Evet.
Şimdi bu organizasyonun e, başı valilik bildiğiniz üzere.
Evet.
E, onların her gün var olan e, kararlarıyla, direktifleriyle biz de hastanelerde her hastane olduğu gibi pandemi kurulu kurduk.
Hı Hı.
E, her gün sabah dokuzda toplanıyor bu kurul. Bunun içerisinde e, ilgili branş hekimleri var. Başhekimin e, başkanlığında. Başvuran hastalar, yatmakta olan e, işte Covid'li hastalar ve bunlarla ilgili günlük kararları alıyoruz. Aynı zamanda tabii hastanenin içerisindeki dezenfeksiyondan tutun, e, yap, alınması gereken, e, korunması gereken alanlarla ilgili kararlar alıyoruz. Bu her gün dinamik bir şekilde her sabah saat dokuz ile on arasında var olan toplantıda e, yürütülen bir işlem.
Hı hı.
Bir de biliyorsunuz bizim çok hassas olan bir hastane bünyemizde hassas olan bir bölümümüz var. Hemodiyaliz merkezi.
Evet.
Ee, hepimizin bildiği gibi hemodiyaliz merkezi bizim şu andaki en korunması gereken, e, en hassas olduğumuz alanımız.
Evet.
Onunla ilgili kararlar alınıyor, onunla ilgili önlemler alınıyor. Hastanın kendisinden, hasta yakınından e, işte her türlü e, aklınıza gelebilecek e, hasta hasta kaynaklı odakları düşünüp ona göre tedbir almaya çalışıyoruz.
Tüm önlemler alınıyor. Evet. Peki bölgede genel durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer illere göre Muğla daha korunaklı gibi görünüyor. Bunun sebebi temasın daha az olması mı sizce? Genel olarak durumu nasıl değerlendiriyorsunuz bölgemizde?
Şimdi bakın, e, Muğla e, diğer şehirlere göre daha şanslı bir yerdi.
Evet.
E, dün eğer haberlerde izlediyseniz Marmaris'in girişi, Muğla'nın girişi, Bodrum'un girişi bir felaketti.
Evet. Evet.
Şimdi insanlar içgüdüsel olarak hareket ederek mümkün olduğu kadar pandeminin yoğun olduğu illerden bizim gibi daha alanların bol olduğu ve e, temiz olduğunu değerlendirdikleri alanlara göç ediyor.
Evet.
Şimdi sabah ben e, bununla ilgili e, İl Pandemi Kurulu'na da yazı yazdım. Bunun ivedilikle bir şekilde son derece kararlılıkla çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde, yani şu anda demin sorduğunuz soruya cevaben şu anda biz daha bakiriz diğer yerler, yerlerden ama e, ilçedeki her hastanede e, korona vakası var.
Evet. Evet.
Ağırlıklı olarak devlet hastanesinde ama bizde de Yücelen'de de e, bu hastanelerde bu vakalar var. Ama sayısal olarak ülkenin e, oranına baktığınız zaman daha az diyebiliriz.
Evet.
Şu an için diyebiliriz ama yarından sonra bunu diyemeyecek duruma geleceğiz büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü büyük şehirlerden biliyorsunuz en fazla İzmir ve Ankara, İstanbul ağırlıklı vakalar var.
Ankara, İstanbul.
Oralardan kötü haberler alıyoruz.
Evet.
Gerçekten işte bu e, mesleki meslektaşlarımızdan gelen haberler, biz oralarla sürekli e, arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla konuşuyoruz. Oradan gelen haberler hiç iç, iç açıcı değil.
Evet.
Ama bu haberi e, alıp da o kaygıyla insanlar bu tarafa doğru hareket etmeye başladı.
Evet.
Yani bunun e, sizin kamuoyu e, etkinliğinizi de düşündüğüm zaman sizin vasıtanızın da vasıtanızın da bunda aktif hale gelerek e, etkinleştirerek bunu e, ilgililere ulaştırılması lazım.
Evet.
Bunun son derece e, ivedilikle çözülmesi lazım. Aksi takdirde e, bundan e, önümüzdeki hafta biz aynı e, e, bu bölgenin bakirliğini konuşamayacağız ve iş işten geçmiş olacak ve buranın sağlık altyapısı her ne kadar kuvvetliyse de buna cevap verecek e, boyutlarda olmayacak ve bu hastaneler de çökecek e, bu defa. Yani burada ben sizle konuşmamda temel vermem gereken e, mesajın bu olduğunu düşünüyorum.
E- Evet, e, sabah da görüşmüştük Menteşe Belediye Başkanımızla. O da aynı şeyi söyledi. Yani dünden beri Muğla'da, Muğla, Marmaris, Fethiye, Datça hep oralara yoğun bir geliş var. Ve gerçekten hani İtalya misali, İtalya'da da salgın olduğunda insanlar bir...
Lombardi'nin yaşadığı olayları biz burada yaşayacağız.
Evet,
Eğer e, acil önlem alınmazsa.
evet. Evet, alınmaya çalışılıyor.
E,
Daha sert önlemler gelecekti. İnşallah bir an önce gelir ve insanlarımız da evet korkuyorlar, telaş, bir panik halindeler. Ama yollara çıkması aslında onlar için daha tehlikeli. Bir yerden bir yere gelmeleri hastalığı taşımanın, taşımanın haricinde kendileri için de bir risk.
çok doğru.
O yüzden hani evlerinde kalıp kendilerini sterilize edip bu süreci geçirmeleri aslında kendileri için de çok daha doğru bir karar.
Çok, çok doğru söylüyorsunuz.
Evet. Ee, peki hocam şey de sorayım. Bu salgında iklimsel etki konusunda ne düşünüyorsunuz? Sıcaklık ile virüsün canlı kalma sürecinin azaldığı yolunda birçok yazı var, birçok konuşmalar var sosyal medyada. Afrika'da da şu anda salgın çok yaygın değil. Geçen haftalarda böyle azdı sayılar. Sizce gerçekten salgının, bu virüsün sıcaklıkla bir ilişkisi olacak mı? Hava ısındığında kaybolacak mı?
Şimdi Dünya Sağlık Teşkilatı açıklama yaptı biliyorsunuz. Ee, e, iklimsel e, iklimsel ölçülerden daha önemli o çan eğrisini anlattı bize biliyorsunuz.
Evet, evet,
E, hastalığın bir tepe noktası var. Ondan sonra aşağıya doğru indiğiyle ilgili bir süreç var.
evet,
Burada enkübasyon dönemi var, toplumsal bulaş var, ondan sonra tedavinin yeterliliği var, bir sürü ölçüler var.
evet.
Şimdi temel olan e, hastalık seyri bununla ilgilidir. Yoksa hastalığın sıcak iklimlerde daha yavaş seyrettiğiyle ilgili e, yeterli e, bilimsel kanıt yok. Yani dolayısıyla sıcak kurtarmayacak bunu. Bunun o çan eğrisinin e, mevcut olan hastalığın seyriyle ilgili olan süreci, toplumsal bulaşla ilgili olan süreci belirleyecek.
Hmm.
Ama sıcak iklimle biz o e, kendimiz için konuştuğumuz zaman sıcak iklimle o çan eğrisinin bizde artık e, o alt limite geleceğini değerlendirdiğimiz için önümüzdeki yaz dönemi bizim için bir e, hastalığın en azından çok yavaşlaması açısından bir e, zamanlama olarak bize bir avantaj getiriyor.
Hmm.
Ama sıcakta olmayacağına dair e, bilimsel bir kanıt henüz yok.
Bilimsel bir kanıt. Evet, bilimsel bir kanıt yok. Peki sizce bu salgının şu anda hangi sürecindeyiz? Yani bayağı bir pik yap, yani bayağı bir e, tırmanıyor şu anda.
Çok, maalesef çok başındayız. Bakın yani e, ben e, kendi meslektaşlarımla sürekli diyaloğu olan bir hekimim. E, sadece yöneticilik yapmıyorum, hekimlik de yapıyorum ve çeşitli illerdeki arkadaşlarımla zaman zaman konuşuyorum. Şimdi e, e, kötü haberler, felaket haberleri hatta bunu bu şekilde adlandırmaktaki maksadım insanlara panik yaratmak değil ama insanlara bu işin ne kadar ciddi olduğunu, e, ortalıkta ne kadar az dolaşmaları gerektiğini, evleri ne kadar kendilerini daha fazla kapatmaları gerektiğinin mesajını vermek için. Şimdi e, bu e, diğer illerde e, yavaş yavaş tırmanmaya başladı ama şu anda bile e, pek çok hastane, İzmir'deki, İstanbul'daki o eğitim araştırma hastaneleri neredeyse e, büyük oranda dolu.
Evet.
Onlar başka bölümlerden kapasite e, yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi e, bu üstelik bu işin başlangıcı daha.
Hmm.
Eğer e, toplum olarak e, benim size söyleyeceklerimin e, bilim adamlarının söylediklerinden çok farklı değil. Çok ciddi bir şekilde evimize kapanmaz isek, sosyal mesafe dediğimiz güncellenen o söylemi içselleştirmezsek, e, emin olun ki çok e, daha ciddi sonuçlarla karşılaşacağız.
O, o zaman bu
Çok başlangıçtayız. Emin olun çok başlangıçtayız. Yani bize de günde e, gelen vakalar var, bizde de yatan vakalar var. Diğer iki e, ilçedeki hastanede de yatan vakalar var. Ama tek tük gelmeye başladı.
Evet.
Bunlar geometrik olarak çoğalmaya başlayacak. Eğer e, hala e, görüyorum e, çarşıda dolaşan insanlarımız var.
Evet.
Bunlar bu e, kayıtsızlıkta devam ederlerse e, çok acı yaşayacağız. Bunu bile bilebilmemiz lazım.
Evet maalesef yani evde evde kalacağız. Evde kalmaktan başka bizi kurtaracak aslında çok bir şey yok. Evde kalacağız, kurallara uyacağız ve bekleyeceğiz aslında.
Evet.
Yapmamız gereken bu.
Yani biz biz karşımızda e, tank, tüfek falan görsek e, daha görsel olarak etkileneceğiz.
Evet.
Ama virüsü göremediğimiz için insanlarımız bunun farkında değil. Ne zaman ki ailesinden biri, ki yaşıyoruz e, bunları, e, ailesinden biri bundan etkilendiği zaman e, o zaman işte o cephedeki bombalanan e, savaş alanı gibi e, yaşamaya başlıyor.
Evet. Evet.
Lütfen herkes o konuda çok özenli, dikkatli olsun.
Çünkü görmediğimiz için tehlikenin ne kadar büyük olduğunu fark edemiyoruz. Görünce ancak tehlikenin büyüklüğünün farkındayız.
Evet, maalesef virüs görünemiyor. O da işin kötü tarafı.
Evet maalesef. Evet. Peki o zaman şunu mu anlıyoruz? Yani bu süre uzadıkça, uzarsa daha doğrusu sağlık sistemi buna dayanabilecek mi? Evet, Türkiye çok iyi bir sağlık sistemine sahip. Diğer ülkelerle kıyasladığımızda gayet, gayet iyi bir konumdayız.
Doğru.
Ee, ama bu süreç uzarsa sağlık sistemimizde e, ne gibi değişiklikler olabilir? Dayanabilir mi sağlık sistemimiz buna?
Şimdi zaten amaçlanan şey bu süreyi uzatabilmek. Yani hastalar tek tek az az geldiği zaman biz kurum olarak bunlara e, organizeyiz. Bunlara dayanabilecek durumdayız. Ama e, bu kadar e, toplum hareketinin e, kaygısız ve kayıtsız olduğu bir süreç yaşarsak eğer, ki maalesef bunu tekrar vurguluyorum, öyle bir sürece e, doğru e, gidiyoruz görünüyor. Eğer böyle bir şey yaşanırsa o zaman buraya yığılmalarla e, bu sistem çökecek.
Evet.
Bu eğer tab yayılırsa, dediğim çan eğrisi daha uzun bir süreçte e, alt seviyeye gelirse o zaman biz dayanabileceğiz. Ve tabii bu yığılmadan, şimdi bakın bizde bile e, bu e, olay başlamasıyla beraber E, personelimizde bir takım şikayetler oldu. Şükür ki yaptığımız testlerde olumsuz e, herhangi bir problem sonuç çıkmadı. Ama bu yığılmalar kurumlara, hastanelere çok fazla miktarda bir anda e, yığılırsa bu vakalar, e, o zaman asker de kalmayacak cephede, sağlık çalışanları da hasta olacak.
Evet.
Biliyorsunuz İspanya'da e, ölenlerin yüzde onundan daha fazlası sağlık çalışanları olmaya başladı.
Sağlık çalışma. Evet. Evet.
İtalya'da da keza öyle. E, bunun sonucu o zaman sağlık hizmeti de tıkanacak. Sağlık hizmetini verecek e, komutan, asker bir şey kalmayacak.
Komutan az.
Görüyorsunuz.
Evet.
E, sadece Çapa'dan üç tane öğretim üyesi kayboldu. Bu on beş günlük sürece.
Evet. Evet, maalesef, maalesef.
Sürede.
Ee, peki hocam şey de sorayım. Ee, bu koronavirüsünün belirtileri griple neredeyse aynı. Ee, insanlar hangi belirtileri böyle gördüklerinde size gelmeliler? Hemen bir boğazımız acıyor ya da hemen bir hapşürükle size gelirsek orada da bir yığılma olacak çünkü. Hangi böyle evet ya gerçekten ben hastaneye gitmeliyim. Bu belirtiler neler ki biz gelip size başvuralım?
Şimdi talihsiz olan, e, bu işin talihsiz tarafı mevsimsel griplerin de yoğun olduğu bir dönemdeyiz şu anda.
Evet.
Yani şu anda zaten e, geçen sene olsaydı biz burnumuz akan, öksürüğü olan, ondan sonra geniz akıntısı olan e, hastalarla karşılaşacaktık. Ateşi olacaktı onların. Ama şimdi e, çok benzeşmekle beraber e, soğuk algınlığından önemli bir farkı işte nezle olmuyorsunuz bunda. Bir anda hiçbir şeyiniz yokken öksürmeye başlıyorsunuz. Boğazınız, genziniz yanıyor, ateşiniz çıkmaya başlıyor. Bazen de hiç belirtisiz, basit bir ishalle e, hasta gelebiliyor. E, iki gün evvel gelen hastamızın hiçbir şikayeti yoktu. Sadece bir e, yakınının e, bizde yatması ve e, Covid tanısı alması sebebiyle başvurdu. E şimdi e, bu belirtilerle artık e, insanların e, hemen panik içinde sağlık kurumuna e, başvurmak yerine e, evde kendilerini dinlemeleri, çünkü biliyorsunuz pek çok hasta semptomsuz, yani belirtisiz de geçirebiliyor bunu.
Evet.
Kendini izole etmeyi öğrenmesi lazım. Hemen apar topar e, sağlık kurumuna başvurmak yerine evde oturması, böyle bir belirti varsa eşinden uzaklaşması, çocuklarına uzak durması e, ve bununla ilgili bir e, süreçte e, Kendini dinlemesi gerekiyor. Hemen panik içinde sağlık kurumuna e, gidin e, mesajı vermiyoruz biz on insanlara.
Evet.
Ama bu belirtiler ertesi gün de devam ediyorsa o zaman sağlık kurumuna başvurması, ama başvururken de mutlaka mutlaka ama e, gerçek anlamlı kendini koruyabilecek bizim e, bu piyasada gördüğünüz maskeleri takıp gelmesi gerekiyor.
Evet.
Maskeyi takmadan lütfen e, kendini iyi hisseden e, kişilere de söylüyorum, dışarı çıkmayınız. Hele hele hasta hastalık belirtileri, bu şikayetlerle ilgili e, herhangi bir e, bir tanesi varsa mutlaka evin içi de dahil olmak üzere maske takmaya başlaması gerekiyor.
Maske. Evet, son yani
Yani bakın, maske maske tartışılacak bir konu olmamalı aslında. Şimdi maske takmanın hiçbir faydası olmasa dahi en fazla bir aksesuar taşırsınız.
evet.
Eskiden e, işte fular taşırdınız, bilmem biz kravat neyse işte onları taşıdınız. Şimdi maske taşıyın. Bende var.
Evet.
Sizle konuştuğum için ağzımı görün diye yapıyorum.
Evet, bizde de var.
Siz de sembol olarak bence burada bir tane maske taşıyın.
Evet.
Ekrana çıkarken insanlara mesaj olsun.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Maskem var aslında. Şu anda gözüm ona takıldı. <laughs> Maskem de var çünkü evet.
Tabii burada dursun, burada dursun. Ben kapıdan çıkarken bunu takıyorum. Tabii ki biz daha e, riskli bir alanda çalışıyoruz.
Evet.
Ama bütün e, kurumda çalışanlara da maske mecburiyeti getirdik.
Evet. Evet.
Tartışılacak bir konu değil bu zamanda. Yani hiçbir faydası varsın olmasın. Varsın size o maske, ya bu benimle ilgili e, bu işi ciddiye aldığım mesajını versin, o bile yeter.
Evet, e, maske tartışmaları zaten ilk baş yani ilk günlerde çok oldu. Takmayın, size gerek yok, hasta olan taksın falan ama son iki üç gündür bakıyorum ki hayır, maskesiz dışarıya çıkmayın denmeye başladı.
Çıkmayın. Hiçbir faydası varsın olmasın ama çıkmayın.
Evet. Çıkmayın yani.
Maskesiz çıkmayın.
Evet, kesinlikle size katılıyorum. Ben de e, tavsiyenizi dinleyeceğim. Normalde takıyorum zaten, hani buradan çıktığımda da.
Sembol olsun, insanlara mesaj versin.
Evet, kesinlikle haklısınız. O zaman şöyle mi diyoruz? Yani e, belirtiler başladığında, ateşiniz yükseldiğinde ve iki gün, üç gün bu aynı seyirde ve yükselerek devam ediyorsa,
Telaş etmesinler. Hayır. Şöyle, bu şikayetler başladığı zaman hemen telaş etmeyin lütfen.
evet.
Evden de hemen çıkmayın. Ama bu ertesi gün de devam ediyorsa, öksürüğünüz, ateşiniz yükseldiyse, E, işte bu genzinizdeki yanma çok arttıysa, bunların bakın çok diagnostik e, bir özelliği, e, yaş olmuyor. Yani nezle olmuyorsunuz bunda, mevsimsel gripten farklı olarak.
Evet.
E, öksürüğünüz oluyor, genziniz yanıyor, ateşiniz oluyor, ciddi bir halsizliğiniz oluyor. Eğer böyle bir belirti varsa maskesini takacak, ilgili kuruma gidecek. Bu aile hekimi de olabilir. Buradaki prosedür şöyledir. Ee, bir e, yataklı sağlık kurumu da olabilir. Tercihen e, aile hekimi de olabilir. E, zaten oradaki yapılan, yapılacak olan prosedür çok bellidir. Bizde de aynıdır. Aile hekiminde de aynıdır. İşte e, Muğla'nın e, fet, e, herhangi bir ilçesinde de aynıdır. Türkiye'nin herhangi bir ilinde de aynıdır. E, bu Sağlık Bakanlığı tarafından, pandemi kurulları tarafından, biliyorsunuz bilimsel kurullar tarafından sürekli güncellenen talimatlar doğrultusunda hareket ediyoruz. Yani biz bireysel e, bir kurum değiliz şu an itibariyle ve e, fiili olarak da normal bildiğimiz sağlık hizmetlerini bıraktık şu anda.
Evet. Evet.
Sadece e, işte koronavirüsle ilgili bir e, kurum haline geldik ve de e, Sağlık Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda tek vücut olarak hareket edilen kurumlar halindeyiz şu anda.
Evet. Evet. Ee, bu yoğunluğunuzda bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ee, sürekli yazılıp çiziliyor. Salgından sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Yeni bir dünya kurulacak deniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? İçimize mi kapanacağız yoksa daha da bir küresel bir yaşam mı olacak? Her şey online mi olacak? Her şey teknoloji mi olacak? Siz nasıl bir dünya görüyorsunuz bu virüsten sonra?
Şimdi e, e, doğanın kuralı şudur. E, bir kere çok ciddi bir travma, çok ciddi bir musibet ki en son yüz yıl evvel yaşanmış bu kadar büyük bir e, musibet, pandemi yüz sene evvel olmuş, hatta yüz on üç sene evvel olmuş.
Evet.
E, bundan sonra hep iyilikler ortaya çıkar. Ben optimist bir insanım. Ben bundan sonra iyi bir e, dünyayla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Çünkü bakın hepimiz evde oturmakla ondan sonra e, başka değerler kazanmaya başladık. Yani sizin için şu anda iyi bir araba çok önemli mi?
Evet.
Ya da çok iyi bir kıyafet çok mu önemli?
Evet.
Ya da işte akşam yemek yediğiniz, çok keyif aldığınız bir restoran şu anda önemli mi? Değil. Başka değerlerimiz olacak artık. Bu çok iyi bir şeyden, e, iyi bir sürece gireceğimizin e, dalaleti.
Evet.
O yüzden de artık değerli olan şeyleri, gerçek değerli olan şeyleri öğreneceğiz hayatımızda. Ben e, geleceğe o anlamda son derece olumlu bakıyorum.
Evet.
Yani inşallah, ama bu arada herkese tavsiyem, herkes özellikle bakın hep bu gözden kaçıyor. Özellikle çocuklarınızı dışarı lütfen bırakmayın. Çünkü onlar taşıyıcılar. Bereket ki onlara bir şey olmuyor.
Evet.
Ama getirip evde o büyük yaşlı ebeveynlere e, ciddi bir şekilde tehlike oluşturuyorlar.
Tehlike oluşturuyor. Evet.
Sokakta dahi oynamasınlar. Evlerinin bahçesi varsa orada kalsınlar. Ama sokağa hiç çıkar, çıkarılmasınlar. Çünkü temel taşıyıcılar onlar.
Tamam.
Bu arada bakın ilçedeki bütün hastaneler, ben son mesajı da öyle vermek isterim.
Buyurun.
Ee, ilçedeki bütün hastaneler bununla ilgili aynı donanıma sahipler. Ee, bütün ekipleri ona göre eğitildi. Herkes e, kendi e, içinde e, bununla ilgili bakanlıktan gelen talimatlar doğrultusunda sürekli güncelleniyor. Dolayısıyla burada şu an için o korktuğumuz dışarıdan gelen baskın olmadığı takdirde sağlıkla ilgili bir eksik yok. Ve e, elimizden geldiği kadar biz her şeyi bıraktık.
Güzel.
Burada özel hastane, devlet hastanesi e, ya da böyle bir kavram yok artık. Bu bir kamu hizmeti noktasına geldi.
Evet.
Her hastanede bununla ilgili elinden ne geliyorsa maddi olarak, manevi olarak da personeliyle elinden gelen her türlü hazırlığı yaptı.
Evet.
Şimdi bizim hastane olarak personelimizle beraber son derece iyi bir moral ve kondisyona sahip olduğumuzu söyleyeyim.
Evet.
İnsanlar bir rahatlasın. Bize ihtiyaçları olmasınlar.
Evet.
Olmasın, istemiyoruz onları hastaneye gelsinler. Ama olduğu takdirde de e, işte buradaki, bizdeki, devletteki, Yücelen'deki bütün arkadaşlar iyi e, moralle bu işe hazırlar. Tabii bu iş halen fiili olarak yürüyor. Vakalar gelip gidiyor falan. E, ama e, şu anda iyi durumdayız. Sağlık hizmeti altyapısı olarak ilçede rahat olsunlar.
Evet, bunları duymak içimize su serpti açıkçası.
Evet.
Evet, e, Sayın Sahir Ökten, Sayın Hocamız, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sizlere de koronavirüsüyle mücadelede kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Çünkü sizlere çok ihtiyacımız var.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın. Evet, Ahu Hastanesi Başhekimi, Operatör Doktor Sahir Ökten ile görüştük. Çok güzel bilgiler verdi bize. Tekrar tekrar yineleyelim, evde kalalım. Çünkü bizi kurtaracak olan tek şey aslında evde kalmak. Tekrarlayalım, evde kalalım lütfen. Maskelerimizi takalım. Dışarıya çıktığımızda da maske takalım. Hatta hocamızın dediği gibi evin içerisinde de eğer ki bir e, rahatsızlığı olan varsa lütfen maske takmaktan asla vazgeçmeyelim. Çocuklarımızı kendi bahçemizin haricinde dışarıya çıkarmayalım. Çünkü onlara bir şey olmuyor demeyelim ama onlar da taşıyıcı olabiliyorlar. Çocuklarımızı da bu süreçte yanımızda tutalım. Kendi bahçemizde, kendi balkonumuzda çocuklarımızla vakit geçirelim. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece bu işten başarılı çıkacağımıza ben yürekten inanıyorum aslında. Daha sonrasında bugün yine belediye başkanlarımız olacak. Onları tekrardan yayına alacağız. Diğer başkanlarımızı ve bizi izlemeye devam edin diyoruz. Yorumlarınız olursa lütfen Facebook sayfamıza, Instagram ve YouTube sayfalarımızda yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.